Adil. Ama sen bakanlığına dezenfektan satan bakanını yargılamazken Ankara'yı Ankara'yı parsel parsel satan Melih Gökçek'i yargılamazsan sen oy hakkına sahip çıkacaksın. Oy kutsaldır. Milyonlarca insan ona oy vermiş. Keyfine göre iş yok. İntikam alamazsın. Yargıyı sopa olarak kullanamazsın. Yargılanmasın demiyoruz. Yargılansın elbet. Ama senin derdin yargılamak değil. Senin derdin intikam almak. Kimmiş? Gizli tanık varmış. Gizli tanık konuşuyor. Ben bir yerlerden duydum. Geçmişte bu gizli, gizli tanık, biliyorsunuz bu gizli tanık silahlı kuvvetleri mahkum yapmıştı. Recep Tayyip Erdoğan kendi geleceği için memleketi batırıyor. Recep Tayyip Erdoğan kendi geleceği için dolar yükseliyor, euro yükseliyor, borsa çöküyor. Erdoğan'ın derdi memleket değil, Erdoğan'ın derdi koltuğudur. Son bir şey söyleyeyim. Son bir şey söyleyeyim. Erdoğan, yargılayacaksan eğer belki belki unutmuşsundur. <laughs> Ben sana hatırlatayım. Bir, gaz mı sıkıyorlar? Nerede gaz? Arkadaşlar, bunların hayatı gaz zaten. Pazartesi gaz buluyorlar. Salı petrol buluyorlar. Çarşamba altın buluyorlar. Perşembe uzaya gidiyorlar. Cuma basın açıklaması yapıyorlar. Cumartesi pazar tatil yapıyorlar. Ne utanmaz adamlarsınız. Gaz buraya kadar geldi. Utanmaz gazcılar. Erdoğan. Bana bak Erdoğan. Eğer yargılamak istiyorsan Kuzey Irak'ta askerin başına çuval geçirip de susanları yargıla.
Ergenekon Balyoz'daki insanları yargıla. Bu memleketin kozmik odasına girenleri yargıla. Mavi Marmara'ya sahip çıkmadın, onu yargıla. Reza Zarrab'ın rüşvet verdiği bakanları yargıla. Birleşik Arap Emirlikleri terör devleti diyordun. Onunla konuşmaları yargıla. Rahip'i nasıl bıraktın? Onu yargıla. Trump'ın aptal adam demesine ses çıkaramamanı yargıla. Size şunu söyleyeyim. Son bir şey söyleyeyim. Bakın, son bir yerel seçim yaşadık. Bu yerel seçimde Cumhuriyet Halk Partisi'nin genç bir genel başkanı birinci parti çıkardı C H P'yi. Şimdi önümüzde bir genel seçim ve Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Ben de yıllarca C H P'ye kırk iki yıl hizmet etmiş bir abiniz, kardeşiniz olarak önümüzdeki seçimde bu genç genel başkanın yeniden yerel seçimde olduğu gibi birinci çıkması için var gücümle çalışacağım. Söz veriyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki Cumhurbaşkanı adayı var. Birisi Sayın Kılıçdaroğlu, birisi ben. Yani ikimiz de kaybetmiş Cumhurbaşkanı adaylarıyız. Şimdi bize düşen görev C H P'nin yeni Cumhurbaşkanı adayının koluna girip onun elini kaldırmaktır. Ben kendi adıma bunu yapacağım, söz veriyorum. Unutmayınız, unutmayınız, bir çivi, bir nalı, bir nal, bir atı, bir at, bir yiğidi, bir yiğit memleketi kurtarır. Evet, Sayın Genel Başkanımızla birlikte sizleri bir selamlayıp aranızdan ayrılmak istiyorum. Sağlık görevlisi il başkanımızın gösterdiği yere. Evet, Genel Başkanımıza bir kocaman alkış alalım.
Tamam başkanım. Buraya ışık, buraya ışık, buraya ışık.
Evet, Muharrem İnce'yi dinledik. Ee, yani benim gördüğüm iyi bir sinerji vardı Saraçhane'de bugün de. Özellikle Muharrem İnce'nin çıkmasıyla birlikte coşkulu kalabalık e, o coşkuyu biraz daha arttırdı. Tabii söyledikleri de çok önemliydi Muharrem İnce'nin. E, en başta söylemesi gerektiği şeyi aslında en sonda söyledi diyebiliriz. E, ne dedi? Şu anda dedi Cumhuriyet Halk Partisi'nin genç bir Cumhurbaşkanı adayı kardeşimiz var. Ben bu saatten sonra onun için, bu parti için var gücümle çalışacağım dedi. Daha sonra da Kemal Kılıçdaroğlu ile kendisini örnek gösterdi. Biz de Cumhurbaşkanı adayıydı, kaybeden baş, adaylardık dedi. Bu saatten sonra dedi bize düşen e, destek vermek, onun koluna girmek dedi. Ben şahsen öyle yapacağım dedi. Aslında bence burada Kemal Kılıçdaroğlu'na da bir göndermede bulunuyor. Evet, şu anda Özgür Özel konuşuyor. Bir de Özgür Özel'e gidelim dilerseniz.
Her birisinde bu hukuksuzluklara, bu haksızlıklara karşı omuz omuza, kol kola, yan yana, engel tanımadan, hiçbir yasağa karşı sessiz kalmadan, korkmadan, yılmadan her şeyi göze alıp demokrasiye, sandığa ve seçtiklerine seçebilme hakkına sahip çıkan tüm yurttaşlarımızı yürekten selamlıyorum. Yürekten selamlıyorum. Bu meydanı bir şeyin farkında olalım. Şu anda, şu anda Çağlayan Adliyesi'nde İstanbul'un